Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve yepyeni bir seriyle sizlerleyim. Gece yarısı Muscle'ı veya gece yarısı kası. Bence Midnight Muscle deyince daha güzel oluyor. Ve çılgın bir araba da bizi bekliyor. Şimdi seri ilerlemesinde seksen puanda yetmiş üç model Trans Am alıyoruz. yüz altmış puanda da A M C Javelin'i alıyoruz. Şimdi yaz sezonunda Challenger iki bin yirmi iki var. Bu arabayı alıp modifiye etmek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Yani muhtemelen ruh hastası, çok güzel, çılgın bir Amerikan aracı olacak. Sadece şunu söyleyeyim. Ya cuma ya pazartesi. Birinden birinde Assetto Corsa Evo gelecek. Diğerinde de bu arabanın, e, modifiyesi gelecek, bir aksilik olmazsa. kırk puanda Horizon sahne arkası geçişi bileti alıyoruz. Bakın tepede müzik listesi oylaması var. Bundan sonraki gelecek serileri biz seçiyoruz. Onunla ilgili bir ekleme, ekstra bir ekleme daha var. Onu da göstereceğim. Introdaki giriş videosunda değişiklik yapabiliyoruz. Şimdi biz önce şunu bir bitirelim. Forzathon haftalık mücadele altmış beş model G T O'ya sahip olun ve sürün. İkinci kısımda yüz seksen üç kilometre hızına on saniyeden fazla ulaşamıyor. Gene mükemmel bir Türkçe. Muhtemelen yüz seksen üç kilometrenin üzerinde on saniye veya daha fazla git diyor. Üçüncü kısımda hız bölgelerinde toplam üç yıldız kazanın. Son kısımda da fotoğraf çekin. Çok kolay abi bu görevler. Forzathon günlük mücadeleler. Herhangi bir klasik güçlü arabada efsanevi yakıt bitişi kazanın. Arabaları filtrelemeyi unutmayın galeriden. Yakıt bitişi daha önceden de söylemiştim. Aslında etrafımızda burnout yaparak alıyoruz. Bir hediye paketi gönderin. Gece vakti arabanızın fotoğrafını çekin. Gündüz de olsa filtrelere girip, e, günün dilimini akşama veya işte karanlık geceye çevirdiğiniz zaman oluyor bu arada, haberiniz olsun. İlla geceyi beklemek zorunda değilsiniz yani. Herhangi bir modern güçlü araba ile gene filtreliyoruz. Hız kapanlarında üç yıldız kazanın. Tamam. Araç gösteriminden bir araç satın alın. yüz bin yetenek skoru biriktirin. Bu ben orada olmamama rağmen tamamlanmıştı arkadaşlar, açtığım gibi. Aerodroma en la Selva'daki neon uçak pistini ziyaret edin. Bildiğimiz büyük uçak pisti yani. Forzathon mağazamızda gene bir canavar var. altmış beş Shelby Cobra yedi yüz puana, üç yüz puana da Mustang Boss üç yüz iki var. Deneme yarışında iki bin yirmi Ford G T beş yüz veriyor. Event Lab'de yetmiş yedi Trans Am var. Sezonluk Playground Games'te Ford S T F dört yüz elli var. Tehlike işareti, hız kapanı, zaten süper şans çarklarımız sabit. Amerikanlar, e, yardırıyor diyelim. Sezonluk şampiyonaların birinde iki bin on yedi Ford Raptor var. Diğerinde de Buick G S X var. Ve üçüncüde de araç kornası var, Perilev. Hazine avını birazdan yapacağız. Uçakların dinlenmek için gittiği yerde Aerodroma en la Selva, zaten oraya gideceğiz, görmüş olacaksınız. Sığınağın altında ilk başlangıç noktası o sığınak dediği yer. Lastiklerinizden çıkardığınız dumanı herkes görecek. Orada bir burnout yapacağım. Ama özellikle bu tarz bir araba istiyor mu? Ee, göreceğiz şimdi. Direkt gideceğiz zaten.
Bu fotoğraf mücadelesini de yapacağız. Tulum yakınlarındaki Neon Tank'ın yanında herhangi bir modern güçlü aracın fotoğrafını çekin. Burada da doğal yapraklı çöl eşarbı var. Hazine avında da üç yüz Forzathon puanımız var. Saklambaçta Forza Link oyunların ustasıyım ödülü var. Aylık rakipleri yapmayı unutmuyoruz ve burada gördüğünüz araba bir sonraki sezonda gelecek. Benim eski arabam arkadaşlar ve direkt bu renk beyaz dört altı G T Mustang bayağı oldu tabi. Ee, bayağı eski ama bu araba çok özel yerler kaplıyor bende. Az yanlamadım yani, bunu da öyle söyleyeyim. Ee, daha önceden bunun modifiyesini çekmiş miydim hatırlamıyorum ama, e, bakalım ilerleyen zamanlarda yaparız. Rally Adventure'da drift bölgesinde süper şans çarkı, Hot Wheels'te de tehlike işaretinde süper şans çarkı, Hot Wheels'te sezonluk şampiyonada Dodge Viper var iki bin on üç, Rally Adventure'da da Dodge Charger var iki bin on beş. Hızlı hızlı geçelim, bakın burada doksan beş Mustang var. Burada Pro Stock Camaro var ve, e, altmış dokuz G T O var. Buradan abi bir sonrakini oylayabiliyoruz. Bence olması gereken bu. Yani tahmin ediyorum siz de bunu isterdiniz. En azından çoğunluk. Ben İtalyan otomotivini oyladım arkadaşlar. Şimdi bakın bahsettiğim şeye geliyorum buradan. Ekstralar kısmına geliyoruz. Burada bakın başlangıç ekranı videosu öğeler X'e tıklıyorum ben kendi gamepad'imde. Buradan abi bunlardan birini seçebiliyoruz. Tekrar başlattığımızda onları orada görüyoruz. Tekrar ben gene de şöyle bir yavaş geçeyim görün. Yoklama mı çekiyorlar burada? En çok hangisini seçecekler acaba? Ona göre Forza Horizon altıyı orada yapalım. Unutmadan Super yediyi da gösteriyorum. Süper şans çarkımız sabit ve gidiyoruz şu sahne arkası aracını oylamaya. Dark Horse Contra altmış iki. Abi sola verdim ya. Benim içimden sol geldi. Hazine avı için hemen Aerodroma Enna Selva'ya uçalım bakalım. Tam da buraya gitmek istiyorum. Bakın direkt zaten oranın içinde başladık. Dön aslanım.
ten million total skill score.
Hayda ulan dönmedik lan da.
How did he even...
<laughs> Peki olur.
How many burnouts and smashed
Neredesin? Karanlıkta bulacağım seni.
fences is that?
Hmm. Tamam. Gel aslanım hemen. Fotoğrafı burada çekmeyeceğim. Koçum. Burada bir yerde olmalısın. Sağa da bakalım.
Aha burada. Karanlıkta. Oo, bu arabayla oradan geçememe ihtimalimiz. Ya geçmez olur muyuz ya? Tamam abi, önemli değil. Bu görevi halletmiş olduk. Şimdi biz fotoğraf mücadelesini yapmak için Tulum yakınlarına uzayalım. Bir de modern güçlü araç seçelim. Filtreliyorum. Modern güçlü araçlar. Gel aslanım. Evet. Ne seçelim? Dur sen şimdi ruh hastasısın. Hadi bu ruh hastasını seçelim ya. Bakın arkadaşlar, Tulum burada. Haritanın en sağ tarafında. Eğer bilmiyorsanız. Hemen şimdi oraya uçalım. Seni bulacağım. Sanki evlerin yanındaydı değil mi? Yoksa bunların mı? Bir dakika, bir daha bir bakalım. Evet. O zaman burada. Arkadaş da buraya geldi zaten. Aha da buradasın. Gel birlikte çekelim canım. Oğlum vurma ya. Vur, vurmasan olmuyor muydu? Ben de şöyle durayım. Değişik oldu. Şu an tabii aydınlık. Bunu geceye çevirmemiz lazım. Oo, böyle de güzel durdu ha. Böyle iyi. Oğlum şuraları da dağıtmasaymışız ya. Neyse. Bunu çekeceğim. Ee, kapak fotoğrafı olarak yapmayacağım. Tatlı bir fotoğraf oldu ya. Yaparım herhalde kapak fotoğrafı. <laughs> Bunu da halletmiş olduk. Hemen dönelim şuraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevler çok kolay. Bu dediğim gibi iki bin yirmi iki Challenger'ın ya cuma ya pazartesi, diğer günde de Assetto Corsa Evo'yu, ikisini de direksiyonla, e, kullanacağız arkadaşlar. Assetto Corsa'yı da ilk defa direksiyonla oynamış olacağız yani. E, ondan sonra da zaten hep direksiyonla oynuyor olacağız. Hani, e, gamepad olayı sadece, e, optimizasyon, F P S düşüşleri, çıkışları, bir de menülerin geçişlerini vesaire ne var ne yok göstermek için çekmiştim zaten, biliyorsunuz. Yeni eklenen sonraki seride ne geleceğini biz oyluyoruz arkadaşlar. Aynı sahne arkası geçişi biletinde olduğu gibi bir de ayarlar kısmında, intro kısmında ufak bir ekstra değişiklik yapmışlar. Onun dışında görevler vesaire, e, bence çok kolaydı zaten. Hepsini de anlattım. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.